Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kalem açıcı yapacağız. Ee, şöyle ki internette gezinirken karşıma çıktı bir motor ve açacak sayesinde, e, ufak tefek de malzeme sayesinde yapılan bir malzeme. Ee, gördüm, hani başkasının yaptığına da kötü diyemem ama hani bana göre biraz basit geldi. Ve ben de bunu biraz daha e, şöyle söyleyeyim, daha kolay ve ya zor da olsa daha kolay bir şekilde ve dizaynını güzel bir şekilde yapmak istedim arkadaşlar. İsterseniz hemen yapım aşamasına geçelim. Hangi malzemeleri kullanacağız? Önce bir onlara bakalım. Evet arkadaşlar, bize lazım olacak malzemeler şöyle göstereyim. Bir tane dişli lazım olacak. Onun yanında bir tane motor lazım olacak. Bunlar zaten birdi. O yüzden benim için çok kolay oldu. Ee, dış bağlantı yapmamız için klemens, açma kapama tuşu, gerekirse switch kullanabiliriz. Sonrasında makas, silikon, e, karton, açacak, böyle bir tane tablo kullanacağız. Ayak için mıknatıs kullanacağız. E, istediğimiz yere sabitlemek için. Tabii o en önemlisi de kalem. Kalem kullanacağız arkadaşlar. Tornavida ve birkaç tane de vida kullanacağız. Malzemeler bunlar arkadaşlar. Şimdi hemen yapılış, yapılış aşamasına geçiyorum ve görelim nasıl bir şey çıkacak. Yani ben bile daha denemedim ve sizinle beraber yapacağım ve denemiş olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle e, mıknatısları ayak olarak kullanacağız ve belli yerlere bunları yapıştıracağız.
Buradakileri biraz ortalı yaptım. Ee, onları ortalı yapmamın sebebi burada motor olacağı için motorda ki motor, e, motordaki mıknatısla beraber bir hasar göstermemesi için o yüzden öyle yaptım arkadaşlar. Ayaklarımız hazır. Gördüğünüz gibi tez, tezgahımız hazır oldu arkadaşlar. Şimdi sırada tezgaha motoru koymakta ve motoru şu şekilde koyacağım. Bunun için ona zaten vida yerleri açmıştım. Vida yerlerine vidalarını takacağım. Gerekirse ön tarafa bir mıknatıs daha koymayı düşünüyorum. Hatta e, öne bir tane daha öne bir mıknatıs koyayım ama işte buradan da motor çektiği için koyamıyorum. O yüzden kalsın, sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası bu kadar. Sonrasında işte bu motoru buraya koyacağız. Bunun burada böyle bir tane kilit yeri var çıkmaması için. Şöyle göstereyim. Şöyle bir tane mekanizma. Yakından görün arkadaşlar. Buranın tabi üstü kapatacak. Ee, kapatacağım ki düzgün dursun. Ben öncelikle şu mıknatısları biraz sabitleyeyim şey olarak. Kopmasın diye. Tamamdır.
Sonrasında arkadaşlar şöyle ki e, bunun yeri olan şöyle ön tarafta yeri olacak. Buraya bunu e, silikonla da bunu yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu tarafı dondu. Şimdi bu yan tarafı kapatacağım. Ee, ve kapatırken bu arada burada açma kapatma tuşunu taktım ben. Burada bağlantısını yapacağım ve çıkış yolunu vereceğim. Onu hazırlamıştım. Şimdi şöyle düz bir şekilde koyuyorum. Onun için de ayrıyetten bir tane e, şey hazırladım. Karton hazırladım. Çünkü böyle bir tane metal şey metal diyorum, plastikten yapamıyordum. O yüzden bu şekilde yanını kapatacağım. Şimdi yapışacak yerlerine silikonu sıkıyorum. Evet, yan tarafı hazır. Ve biraz da şu aralara sıkıyorum ki tam kapanmış olsun. Evet arkadaşlar, bu da kurudu. Şimdi e, bu tarafı kapatacağım. Onun için de ayrıyetten bir tane e, karton hazırladım. Hemen yapıştı. Şimdi bu kartonu da böyle direkt buraya yapacağım. Onun yerini ayarlıyorum.
Bu karton da tamam arkadaşlar. Sonrasında arkasını yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde arkasını kapatacağım ve e, bağlantısını yapacağım. Sadece on iki voltluk bir çıkış yeri yaptıktan sonra ufak bir şey kalacak. Arkasını ben kamerayı kapattıktan sonra e, yapacağım ve bağlantısını öyle vereceğim arkadaşlar. O zamana kadar şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an arkasını yapıştırdım e, ve bağlantı şey kaldı, noktaları kaldı. Bağlantısını yapıyorum. Şöyle içinde göstereyim arkadaşlar size. Motor mil olarak. Bu üstte takmış olduğum kablolar motordan gelen kablo. Altta da takacak olduğum kablo stop'tan gelen ve on off yani açma kapamadan gelecek olan yer. Burada iki tanesi ise onu da şöyle göstereyim. Üstte yapmış olduğum fan motorun e, ısınmaması için, hani bize daha bir verimli iş çıkarması için böyle bir tane soğutucu koydum üstüne arkadaşlar. Şimdi e, üstteki bağlantıyı yapıyorum. Sonra alttan stopu çekeceğim. Stopları bağlayacağım. Sonra fanları bağlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak da e, şimdi böyle üst kapağını yapıştıracağım. Burada bir tane fanımız var. Açma kapama tuşumuz var. Üst tarafını yapıştırdıktan sonra yine bunun da bağlantısını çekeceğim arkadaşlar. Bunu da şöyle yine yapıştırayım ben böyle şekil. Gerçekten silikon tabancası bu konularda çok yardımı dokunuyor bize. Yapıştırma konusunda. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üst tarafımızda yapıştı. Bu da hazır. Şöyle göstereyim. Böyle bir tane giriş yeri var. Üstte bir tane yer. Arkada bağlantı noktaları var. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadan fanın da bağlantısını çektikten sonra e, deneme kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <clears throat> şu an proje bitti. Gördüğünüz gibi arkada klemenslerle beraber bağlantı şemasını oluşturdum. Şemanın bir tanesi fana gidiyor. Fanı çalıştıracak. Diğeri motora gidiyor. Motoru çalıştıracak. Şimdi isterseniz bir deneme yapalım.
Şöyle göstereyim. Bir dakika. Evet, bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki mekanizmaya kalemi sokuyoruz. Tabi bunu e, yine geliştireceğiz ama hani şimdilik bu kadar yaptık. Sonrasında zaten açacağı kendimiz tutacağız arkadaşlar. Tabi e, ilerleyen zamanlarda buraya ayrı bir kutu yapıp oradaki yere bir mil yapıp mil, milin üstünde gitmesini sağlayacağız. Öncelikle fanımızı açıyoruz. Şöyle göstereyim bir dakika. Şu an fanımızı açtık arkadaşlar. Hem içerisinin soğumasını sağlayacağız. Bir yandan kalemimizi taktık. Açacağımızı taktık. Hemen yanda açma tuşu var zaten burada. Çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle güzel bir mekanizma yaptık. Çok güzel oldu bence. Şöyle kapatayım. Fanı da kapatıyorum. Kalemimizi çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi kalem de bu. Yani güzel oldu. Elimiz kirlense de yine bir şey yapmış olduk, başarmış olduk. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda daha da güzel bir şekilde yapacağız. Bu kadar arkadaşlar.